Nasıl bir ülkede yaşamak isterdiniz? Özgür, demokratik, bedava, eğlenceli, tarihi yoksa lüks mü? Herkesin yaşamayı hayal ettiği bir ülke vardır. Ama bizim şimdi size anlatacağımız Küba adlı bir devlettir. Bu ülkede bir hafta herkese ailesiyle bedava devlet tarafında tatil imkanı verilmektedir. Ülkenin herhangi bir yerinde seçtiğiniz bir tatil beldesinde bir hafta ailenizle bedava tatil yapabiliyorsunuz. Kim yaşamak istemez ki böyle bir yerde, değil mi? Yeni evlilere bedava ev veriyor Küba. Yeni evlenenlerin evimiz olacak mı diye bir derdi olmayacak. O halde hadi evlenmeye diyoruz. Küba'da sokakta yaşayan evsizlere rastlamanız mümkün değildir. Çünkü Küba devleti evi olmayan, sokakta yaşayan tüm insanların barınma ihtiyaçlarını karşılamakta ve barınma imkanı vermektedir. Elektrik bedava. Herkese belli bir miktara kadar elektrik ücretsizdir. Belli bir miktardan sonra çok cüzi bir rakam ödeyerek daha fazlasını harcama imkanınız vardır. Küba'da yine su bedava. Devlet Küba vatandaşlarına bedava su imkanı sağlamaktadır. Yine kişi başı dört kilo et bedava. Mesela dört kişilik bir aileye ayda on altı kilo ücretsiz et girmektedir. Düşünün, dünyanın hangi ülkesinde var? Mesela sizin ülkenizde kişi başı dört kilo et giriyor mu eve, hem de bedava? Sizde kişi başına ayda ne kadar et düşer? Lütfen yorum kısmına yazın. Aile içi şiddet kesinlikle yasaktır. Kadın ya da erkek eşine şiddet uyguladığı zaman cezalandırılır ve beş yıl hapis ile e, cezalandırılmak suretiyle eşinden ve evinden uzaklaştırılır. Şiddet kesinlikle yasak olduğu için aile içi huzur en önem verilen unsurdur. Boşanma da yok. Çünkü Küba'da evlilik yok. İnsanlar evliliklerini çok e, sade koşullarda aile arasında, arkadaşları arasında düğüne benzer bir eğlence ile yapmaktadırlar. Boşanma mal mülk derdi olmadığı için boşanma yok. Çünkü boşanmaları için evlenmeleri gerekiyor. Sadece birlikte bir yaşam var. Mal mülk derdi olmayan Küba'da her şey devlete ait olduğu için kişisel mülkiyet çok az miktardadır. Bundan dolayı nafaka ya da ev eşyası benim, ev senin derdi yok.
Sadece altı saat bir çalışma söz konusu. Yani sabah sekiz, akşam beş mesai saatleri kavramı yoktur. Günde altı saat çalışır, diğer zamanlarını kendinize ayırabilirsiniz. Yine Küba'da Küba vatandaşlarına belli bir miktara kadar gıda, yiyecek bedavadır. Belli bir miktarı aştıktan sonra çok cüzi miktarlar ödeyerek daha fazlasını satın alabilme imkanınız vardır. Dediğimiz gibi hem kuru gıda hem sebze meyve belli miktara kadar Küba vatandaşlarına bedava. Küba'da ter kokan insan yok. Neden mi? Çünkü ter kokusu ve temizlenemeyen, kirli kalan insanlarda olur. Küba devleti sabun, şampuan, her türlü temizlik maddesini Küba vatandaşlarına bedava vermektedir. Suç yok. Çünkü Küba'da mal mülk ya da geçim derdi olmadığı için suç işlemek için herhangi bir sebep yok. Küba'da sadece yılda ortalama dört, an-, yanlış anlamadınız, sadece dört suç işlenmektedir. Bu da sadece basit hırsızlık olaylarıdır. Evsiz insan göremezsiniz. Küba'da sokakta yaşayan insana rastlanamaz. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkede bile dört milyon evsiz var iken Küba'da sokakta olan herhangi biri hemen devlet korumasına alınır ve tüm masrafları devlet tarafından karşılanır. Herkesin bir evi vardır. Herkesin barınabileceği bir konutu vardır. İşsizlik yok. İş kuyrukları yok. Çünkü Küba'da herkesin çalışabileceği mutlaka bir iş alanı vardır. Küba devleti kendi vatandaşlarına çalışabileceği iş imkanları sunar. Maaşlar arasında fark da yok. Bir milletvekili ile normal bir memurun maaşları arasında hiçbir fark yoktur. Milletvekilinin aldığı maaş kadar sokakta sokakları temizleyen kişinin aldığı maaş hemen hemen eşittir. Çocuklarımız ne olacak derdi de yoktur. Çünkü bir çocuk doğar doğmaz devlet korumasına alınır. Üniversiteyi bitirene kadar bütün çocuklar devlet himayesindedir. Bir çocuk tek bir kalem bile satın almaz. Hamileyken hamilelik eğitiminden başlayarak spor yapmak zorunda, annelik eğitimi almak zorundadır hamileler. Çünkü Küba'da çocuk çok değerli bir şeydir.
Çocuk değerli olduğu için devlet himayesine alınır. Çocuk eğitimi devlet tarafında üstlenilir, aileye bırakılmaz. Devletin bir eğitim politikası vardır. Bu doğrultuda yetiştirilir. Küba'da eğitim çok disiplinli ve bilimseldir. Alışveriş. Alışverişte kazıklanmak ya da kandırılmak ya da yüksek fiyata bir şey satılma imke-, ihtimali yoktur. Çünkü bütün alışveriş merkezleri, bütün marketler, bütün dükkanlar devlete aittir. Markette ya da alışveriş merkezinde çalışanlar devlet memurudur ve maaşları devlet tarafından verilir. Ve satılacak ürünlerin yeni fiyatlarını belirleyen de devlettir. Mağazalar devlete aittir ve insanlar çok cüzi paralar ödeyerek belli bir miktara kadar bedava olan ürünleri alır, daha fazlasını cüzi miktar ödeyerek satın alabilirler. Çünkü Küba'da para derdi yok. Ortalama maaşlar otuz dolardır ama insanlar bunları da gerek görmez. Çünkü para harcamak için bir nedenleri yok. Eğitim dediğimiz gibi bedavadır. Bir çocuk ilkokul birinci sınıftan üniversiteyi bitirene kadar devlet tarafında eğitilir. Sağlık bedava. Küba'da sağlık çok gelişmiştir. Çocuk lösemisini yüzde seksene kadar tedavi edebilecek kadar gelişmiş ve dünyanın birçok yerine de yardım kuruluşlarına da Küba sağlık anlamında destek vermektedir. Yemek ucuz. Herkes en lüks restorana gidip istediğini yiyebilir. Bir, e, sokak temizleyicisi ya da bir milletvekili, bir doktor Küba'da en lüks lokantaya gidip eğlenebilir, yemek yiyebilir. Çünkü yemekler çok ucuz. Sadece maliyeti alınır. İstedikleri her şeyi yiyebilir insanlar. Zengin ve fakir yoktur. Sadece çalışan vardır Küba'da. Tüm gıdalar organiktir. Hormon kullanımı yasaktır. Tavuk çiftlikleri kurmak yasaktır. Tavuklar doğal ortamda gezerek doğada sadece çoğalabilir, yaşayabilir ve beslenebilirler. Ürünlerinde hormon yasak olduğu için hormon kullanımı büyük suç sayılır. Doğada ve hayvanlara karşı çok büyük bir saygıları vardır Kübalıların. Çünkü doğa onlar için her şeydir. Doğa olmazsa kendilerinin de olamayacağını bilir Kübalılar. Sokak hayvanları çok değerlidir Küba'da.
Her sokak hayvanının mutlaka bir kimliği vardır ve yaşadığı bölgedeki bir veteriner o sokak hayvanından sorumludur. Boynundaki sokak hayvanının kimliğine bakılarak hangi veterinerin sorumlu olduğu, hangisinin bakımı yapılması gerektiği kimliğinde bilinir. Reklam tabelası yok. Çünkü ticari rekabet yok. Her şey devlete ait olduğu için reklama ihtiyaç yok. Küba'da tabela, reklam kirliliğine rastlamanız mümkün değildir. Eğlence, Küba geceleri çok eğlencelidir. Çalışma saatleri kısıtlı olduğu için insanlar büyük zamanlarını eğlenmeye, gezmeye ve kendilerini eğitmeye verebilirler. Müzik, sokak müzisyenleri Küba'da çok ama çok revaçtadır. Her sokakta bir müzik grubu görebilir, eğlenen insanlar görebilirsiniz. Sokak sanatçılarıyla her yerde karşılaşabilirsiniz. Eğlence Küba'nın başat yaşam tarzlarından biridir. Antika arabalar. Küba'da yeni arabalara rastlamanız çok zordur. Görmeyi hayal ettiğiniz antika arabaların hemen hemen hepsini Küba'da görmeniz mümkündür. İnsanlar antika arabalara binmeye çok meraklıdır. Evet, Küba'nın kurucu lideri Fidel Castro'dur. Fidel Castro arkadaşı Che Guevara ile biliyorsunuz büyük bir e, bağımsızlık mücadelesine vererek Küba'yı emperyalist ülkelerden kurtarmıştır. Küba'da sadece bir tane yabancı liderin heykelini görebilirsiniz. Kimdir dersiniz? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'tür sevgili takipçilerimiz. Küba'da sadece yabancı lider olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini görebilirsiniz. Küba plajları, bu plajlarda çok doğal yapı yasak, betonlaşma yasaktır. Sadece portatif olarak kurulabilecek e, tatil ürünleri, tatil malzemeleri görebilirsiniz. Küba plajları bu yönden çok bakir, çok temiz ve çok doğaldır. Milli parklar, Küba milli parklarıyla ünlü olan bir ülkedir. Doğa onlar için her şeydir. Çünkü onlar nefesi akciğerin doğada olduğunu, ormanda, ağaçta olduğunu bildikleri için doğaya zarar verenler kesinlikle cezalandırılır ve onun için Küba'da milli parklar çok ama çok önemli bir unsurdur. Doğal güzelliklerini korumak için ellerinde geleni yaparlar. Küba biliyorsunuz prosuyla ünlüdür. Bir en büyük çalışma alanı produr ve itha, e, ihraç ettikleri ürünlerin başında gelen yine produr. İnsanların sokaklarda Puro e, içtiklerini görürsünüz. Çünkü Küba'da puro içmek bir gelenektir. Puro içmeyenlere biraz garip gözle bakılabilir. İnanç özgürlüğü mü dersiniz? Herkes bir arada ibadet edebilir. Tüm semavi dinlerin, tüm inanç şekilleri Küba'da bir aradadır ve kimse kimseye yan göz ile bakmaz. Havra ya da camiyi yan yana görebilirsiniz. Evet, her inanç Küba'da serbest, özgür. Çünkü inanca karşı işlenen suç en büyük ayıp sayılır Küba'da. Eski evler. Küba'da eski evlere rastlamak çok mümkündür. Çünkü Küba emperyalist devletlerin ambargosuna girdiği için inşaat alanında, yapı alanında geri kalmış bir ülkedir. Onun için yeni evlerin yapılmasına yeni yeni başlanmıştır ve Küba şu anda aslında tam bir şantiye ülke durumundadır. Eski evlerin yerini büyük bir hızla yeni evler alınmaktadır. Her yerde iş makinasıyla karşılaşabilirsiniz. Aslında eski evleri görmek isteyenlerin gideceği tek ülke neresidir şu anda derseniz ben Küba derim. Küba evleri çünkü çok ünlüdür. En eski İkinci Dünya Savaşı zamanında yapıldığı şekliyle hala devam ede gelmektedir. Yeni evler, yeni evler çok katlı apartmanlar değildir tabii ki Küba'da. Tek katlı, hadi bilemediniz iki katlı yan yana kutucuk şeklinde bahçeli, meyve ağaçlarının olduğu, her türlü ürünün yetiştiği evler şeklinde tasarlanmaktadır. İşte Fidel Castro'nun, yani Küba'nın liderinin evi de budur. Bizlerdeki ya da modern dediğimiz ülkelerdeki e, devlet yöneticilerin yaşadığı evlerde yaşamıyor. Doğal, içinde iki tane ağacı olan, önünde çardağı olan, bir tane oturağı olan bir evde yaşıyor idi. Tabii ki ölmeden önce Fidel Castro. Amerika baskısından dolayı ambargo yaşayan e, Küba yavaş yavaş teknolojiyle tanışmaya başlandı. Son on yılda emperyalistlere açılmaya başladı. Bizim anlattığımız bu Küba yavaş yavaş yok olmaya ve bildiğimiz modern ülkelerin yaşam tarzına ayak uydurmaya çalıştı. Sokaklarda göreceğiniz iki tane lider vardır. Bir Che Guevara, öbürü Fidel Castro'dur. Küba'da Mustafa Kemal Atatürk'ün dışında sadece bu ikisinin portresini ya da resimlerini görebilirsiniz. Çünkü halk onları çok seviyor. Onlar halkın kahramanlarıdır. Onlar o ülkenin kurucusudur. Küba gördüğünüz gibi Orta Amerika'da yer alan küçük bir ada devletidir. Bu ada devletinde bir zamanlar yaşam böyleydi. Siz de böyle bir ülkede yaşamak ister misiniz?